Evet, selamlar. Bugün End arayacağız. Hobale hey hey. Şimdi kendi kendinize sorguluyorsunuz ki bu çocuk ne yapıyor? Oğlum şunu şarkılar benzer. Bu çocuk ne yapıyor? Bu ne? Bunun önceki serileri yok mu gibi bir aklınıza soru takılabilir. Öyle bir şey yok. Ben şu an ne oldu biliyor musunuz? Demekten zaten anlamışsınızdır. I diye kaldım. 2 saattir bir şey söyleyemiyorum. Neyse. Bak yine I dedim. Neyse I. Neyse I. Bak ben kendimle çelişmeye devam edersem bu video 20 dakika sürer. Sen hiçbir bok yapamazsın Oğuz. Devam edelim. Şimdi ben video şimdi
98 arası.
Türkçe öğrendiğim zaman yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
98.
Ne konuşamadım. Ben uzun süre video atamadığımın farkındaydım. Ah, bacağım kaşındı.
Ananı avradı.
Dedim niye video çekmeyeyim? Hani ben şu anda 5 dakika konuştum ya. Bunların özeti şey, niye video çekmeyeyim ki? Bu arada şöyle de bir şey öğrendim. Önceki videomda yol yapamadığım için bana noob dediler. Evet, bunu dediler. Yol yapamıyorsun sen nasıl YouTuber'sın? Noob YouTuber dediler bana. Ben de gaza geldim ama sonra gazım söndü. Yani böyle durduk yere dedim ki niye takayım ki? Ha, ben yolumdan memnunum, tamam mı? Benim yolum gayet hızlı. Yani bridge yapıp 2000-3000 aboneye şimdiden ulaşabilirdim belki. Ama amacım sayı olsaydı zaten şu anda ben Enes Batur'la yaşıyorum. Arkadaşlar şaka dalga mı geçiyorsun canım? Konuşamıyorum ya. Ben böyle biraz tek keke. Ben yeteneksiz Türkiye'ye gidip rap yapacağım şimdi birazdan. Ya bununla da dalga geçmedim ama çok dalga geçmiş gibi oldu, özür dilerim. Bir sessizlik bürüdü bir an, bir düşündüm ulan gerçekten acaba bunu koysam mı koymasam mı düşünce tarzında. Allah'ım ne olur. Ne olur okyanusta olmasın ya. Şu an çok boş konuştum. %90'ı gitti bu arada videonun, haberiniz olsun. Şunun üstündekini bir alabilir miyim? Ha, teşekkürler. Çünkü sayılı sayıda çık. Evet, sayılı eş. Sayılı limit. Sayılı limitte çıktım ben bu yola. Hocayı bu akşam Yani yakıştıramadım.
Bir meczup olarak görüyorum.
End'i arıyoruz ya. Normalde speedrunner'lar ne yapıyor? Nether'ın içine bir nether koyuyor. Nether'dan nether. Nether ne değildir. Anam anam. Burada anam. Bu tarafa doğru gösterdi herhalde ya. Anladığım kadarıyla. Ben niye bir bot yapmadım ki abi? Hadi gidelim. Birazcık daha hızlıyız. Oy, Tokyo Drift yapmam yok mu sizin? Şu klaslığa bak anana. Bu arada 32 FPS diyor ama ben o kadar 32 FPS hissetmiyorum. Bu ne ya? Bak burada güneş. Ay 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 ay. Sadece sorun şu. Lan gece oldu ve ben yatak yok. Ben fakirim. Ben böyle şeylere alışamam, o yüzden normaline tekrardan döndürdüm. Ha, boğuk falan boğacak beni. Gel lan buraya. Ay nereye geldik? Bir dakika, bir saniye bir saniye. <gasps> Ananı satayım. Ha, ödüm koptu lan. Dur oğlum dur, ödüm. Ananı satayım. Tipe bak. Oğlum jump scare gibi üstüme atladı. Burası end olabilir mi? Burası end değil de burası boğukların yeri falan mı? Hocam burası end miymiş ya? Boğulacağım. Ha ananı ya. Kardeşim. Kardeşim dur geçme.
Dur kardeşim geçme.
Uğraşacağım değil mi buna? Bu arada creeper'lar patlamıyor, haberiniz olsun. Sonra ananı satayım. Ah.
Evet arkadaşlar, saatler sonra döndüm. Kesinlikle buradan back atmadım. Bu kadar uğraşıyoruz. Bir like esirgemeyin. Aha Oğuz ile end... Ya şuraya 2-3 tane de göz sen koyarsın ya. Bu kadar cimri. Ben de seni arıyordum Cuguli. Cuguli, ben de seni arıyordum Cuguli. Ölüyorum lan, dur. Sen gel bana o kadar vur, sonra bir tane end gözü verme be. Öyle olsun Cuguli, seninle de görüşeceğiz. Burada bir merdiven olmazsa. Ha bu, teşekkürler arkadaşlar. Buranın üstünde bir chest. Evet arkadaşlar, buldum. Bu arada böyle sorayım mı olur? Dalga mı geçiyorsun canım yazanlar alttan beğendim bile onların yorumlarını. Oluyormuş demek ki. Bakın ben oynuyorum. Aa şurada mavi yer var lan. Aa bugün Arife'ymiş. Oraya nasıl gideceğiz? Ha şuradan şöyle gidebilirim aslında. Abi bu arada piglinlerin soyu mu tükendi? Normalde olsa 30 tanesi bir anda üstüme toplanır da. Ha burada. Hoş geldiniz. Al bir tane mi aldı la, bu da var. <laughs> Oğlum ağlayan obsidian, şimdi ben ağlayacağım. Islatacağım obsidian'i. Öyle deyince olmadı. Ruh hızı 3. Çok işime yarayacak gerçekten. İleride üstüne otururum bu artık. Abi maviden Ender bulduk buldum. Ana! Ana! Buradan hadi ya. Anam yandım. Uyumsuz. Hadi bakalım. Hop. Mükemmel bir yerde doğmadık mı bu arada? Aa yatak almayı unuttum. Bir anda dönüp yatak ok almayı unuttum. Tek atarım gibi bak. Tak.
Haydi.
Bu kadar. Tı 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 tı. Ay.
Göklerde kartal gibiydim. Göklerde kartal. Göklerde.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Hop. Ah, sonunda, sonunda. Bunu hızlı geçiş yok değil mi? Ana varmış arkadaşlar. ESC basınca hızlı geçiyormuş, haberiniz olsun. Bitti oyun. Oyun bitti. Ve ondan aldığım 6 adet şeyi ve bir tane ender gözü olarak ona geri veriyorum. Eğer diyorsanız ki en baştan başlayın, bunları bitirin, yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler. Niye? Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Bir şey diyecektim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Neyse tamam. Çaktırmadan reklam yapmış olduk. Güzel oldu. Bye.
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me.